Kalabalık oluşu, sonra yatay çekimi, dik çekimi, bunu bir değerlendirelim. Buyurun.
Allah aşkına bu görüntü nedir? Sokaktaki insana ceza kestiler.
Sosyal mesafe kuralı.
Sosyal mesafe falan bir şey kalmamış.
Nedense AK Parti kongreleri M H P kongreleri olduğunda geçerli değil.
Salgının olduğu bir dönemde kongre yapıyoruz ve Rize'de salon lebalep dolu.
Bu iki yüz elli dört bin kişiye kesilen cezanın tamamını iade edeceğiz. Tamamını faiziyle beraber iade edeceğiz.
C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu AK Parti kongrelerindeki binlerce kişinin maskesiz, mesafesiz görüntülerinden sonra seçim vaatlerinin arasına vatandaşa kesilen pandemi cezalarını silmeyi de ekledi. Esnafla birlikte cezalar silinsin diye imza kampanyası başlatan Gelecek Partisi ise bir de klip yayınladı.
Esnaf ceza öderken
bunaldım, işten geliyorum, yoruldum yani.
Gerektiğinde lokantası, kahvehanesi kapatılırken birinin bunun hesabını vermesi lazım.
Bütün bu esnaflarıma sesleniyorum. Çok ağır cezalar sizleri bulabilir.
Ne söylenir Allah aşkına? Gidiyorsun kahveciyle konuşuyorsun. Kağıt oynamak yasak.
İsmail Küçükkaya ile Çalar Saat'e konuk olan C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu salgın tedbirleri için aylarca kapalı, yani gelirsiz kalan kahvehane esnafının halini anlatarak yüklendi iktidara. Kahvehanede salgın nedeniyle kağıt oynanması yasak ama Cumhur İttifakı kongrelerini tamamladı.
Maşallah.
Çifte standart uygulamasından vazgeçilmeli.
Sosyal medya hesabında maskesiz görüntü veren, sosyal mesafeyi ihlal eden herkese işlem tesis edeceğimiz ilimiz açısından bahsediyorum.
Biz gerekirse sosyal medyadaki görüntülerden bile alır, ceza yazarız diyen valiler, AK Parti Kongresi'nin görüntüleri orada. Yüreğiniz yetiyorsa şu görüntüleri bir incelesenize.
Gerçekten büyük bir coşkuyu, heyecanı ortaya koyan bir kongre milletimizin gözü önünde cereyan etti.
Kongrelerde maskesini indirenlerin ya da sosyal mesafe kuralına uymayanlara bir cezai yaptırım var mı? Henüz bu açıklanmadı ama e, sokakta vatandaşa uygulanıyor gibi yine muhalefetin bir eleştirisi var.
Süremizi aşmayalım.
Binlerce kişiyi kapalı spor salonunda toplayan kongre için heyecanı ortaya koydu diyen AK Parti Grup Başkan Vekili Muhammed Emin Akbaşoğlu o salonda pandemi kurallarını ihlal edenlere ceza kesildi mi sorusunu yanıtsız bıraktı. Ama muhalefet sokakta vatandaşa kesilen cezaların peşini bırakacağı benzemiyor.
Milletimizden kesilen bütün cezalar geri ödenmelidir.
Şimdi Deniz abi hep böyle siyaset, siyasetteki nezaketten söz ediyoruz ya, burada Muhammed Emin Akbaşoğlu'nun göstermiş olduğu nezaketi de atlamayalım.
Evet.
Şimdi orada e, Fox Haber'den Beril Ötkan soruyor. Uzun uzun hani o cümleleri dinliyor e, Muhammed Emin Akbaşoğlu da ve hemen ya işte hani süremiz de hani doluyor, ayıp olmasın, bir sonraki e, konuşmacının süresinden çalmayalım diye. Ama uzun uzun dört cümle beş cümle o soruyu dinliyor. Soru Lebalep kongre ile ilgili olunca da ama arkada bir arkadaş daha bekliyor. Hani onun cümleleri, onun süresini e, ihmal etmeyeyim diye.
Değil mi?
Bu ne büyük bir nezaket ama.
Jest.
Yani
Bu soruya gelsin Ali Öztunç cevap versin C H P'den.
<laughs> Ali Öztunç, hani gazeteci, meslektaşımız. Ali Öztunç bununla ilgili değerlendirmeler yaptı da hani yatay ve dikey çekimle ilgili.
Ki
Şimdi şu anda siz bizi ekran karşısında yatay olarak görüyorsunuz. Yatay olarak gördüğünüz için de kalabalık görüyorsunuz.
doldurduk değil mi ekranı?
Yani nor-, yani normalde biz burada iki kişiyiz ama sekiz kişi falan gözüküyoruz. Yani öyle mi hani?
Hayır, ekra- ekranı dolduruyoruz.
Ekranı dolduruyoruz ha.
Tabii şimdi biraz geri çıksın. Ee, o zaman ikimiz...
Bak şimdi mesela dik olacak Deniz abi. Ee, Hüseyin şimdi bizi bir de dik gösterecek. Bakalım dik olduğumuzda nasıl? Bak yokuz. Gördün mü? Gör, yani aslında Cahit Özkan'ın bahsettiği böyle bir şey miydi?
<laughs> Ay, çok güzel ama.
Hani dik çekince ortadan herkes kayboluyor.
Çok güzel oldu ya. Şöyle.
Yatay çekildiğinde bir elim bak şöyle bak yaklaş, ben senin antikorlarına güvenebilirim değil mi? Şöyle bak, gördün mü abi? Bak.
Evet doğru.
Evet. Yani aslında doğru söylüyor.
Ben de biliyorsun ev, evden gelmeden önce piş, pişti olmamak için genelde e, bakıyorum ne giydiğine senin.
Bir yataya geçelim mi tekrar Hüseyin?
Bugün özellikle <laughs> kareli bir gömlek bulana kadar öyle <laughs> öldüm.
<laughs> Pişti olalım dedim. <laughs> Ya bu
Hani bunu, bunu daha iyi anlatabilmek için bu birbirimize benzememiz gerekiyor kıyafet olarak.
bize benzetiyorlar.
Evet evet onun için böyle tercih ettim yani bu sefer pişti değil yani.
Şimdi mesela Cahit Özkan bir hukukçu. Ama o kadar hakim ki kameraya, çekime...
Ya aslında hakim bak haks, çok haksızlık ediyorsun.
Hayır hayır haksızlık etmiyorum.
Neden hakim biliyor musun? AK Parti'nin miting görüntülerini eskiden incele.
Evet.
Böyle kamera bu Jimmy geliyor böyle yukarıdan bakmıyor.
Hı.
Vatandaş seviyesine iniyor, ilerliyor. O, o açıdan çektiğin zaman böyle hınca hınç dolu görünüyor. Yukarı ka...
Ama onun yeri var Deniz abi. Onu sana söyleyeyim. Şimdi mesela ama ben hani bayağı bir süre senelerce o mitingleri takip ettim. İşte burada Mahmut abi var, Serhat abi keza öyle. Şöyle oluyor. Mesela e, o platformun ön tarafı kalabalık ya.
Evet.
Ön plat, e, platformun önü kalabalık olduğunda şöyle bir tabir var Jimmy'de. Kafayı bas. Kafayı şöyle Jimmy'nin basınca arkaya doğru da böyle sanki kalabalıkmış gibi gözüküyor.
Tamam işte yatay çekimden ka... İşte yatay çekim dediği o.
Heh. Heh.
Yani biz mitingde yaptığımız yatay çekimi yanlışlıkla burada da yaptığımız için burası da kalabalık görünüyor demek istiyor. Yani biliyor yani. Hani öyle e, hukukçu bunlardan anlamaz e, diye ima etmek doğru değil onun için.
Ya olur mu abi, asla öyle bir şey, öyle bir yani haddimiz mi hani bir hukukçu e, her şeyi bilebiliyor mesela.
Miting.
Hani bir, bir, bir değerlendirme yapması ile ilgili.
Ya üzücü olan ne biliyor musun İlker?
Nedir abi?
Yani gerçeği söyleyememek. Ben geçen bir yazı yazdım yani gerçeği söyleyememek Ee, biz hani gazetecilere bir, bir arkadaşımız dedi ki ya siz istediğinizi söylüyorsunuz. Yani siz daha sizin işiniz daha kolay. Yani hapse de düşseniz, hani e, gazeteniz ceza da alsa, ne bileyim hani en azından düşündüğünüz şeyi söylüyorsunuz. Biz bazen inanmadığımız şeyleri savunmak zorunda kalıyoruz.
Kim söylüyor bunu?
Bir, bir meslektaşım söyledi. Yani burada e, Cahit Bey'in düştüğü durum o. Yani aslında söylediğinin karşılığı olmadığını o da biliyor. Söylediğine kendisi de aslında inanmıyor. Ama bunu söylemek zorunda. Yani orada insanlara vali çıkıyor, talimat veriyor.
Hüseyin de Alt K C siyaset hukukçu Cahit Özkan'ın yayıncı kimliğini tartışıyor ve konuşuyor ve değerlendiriyor.
Konuşuyor. Şimdi gerçekten e, ya bu inanmadığın bir şeyi söylemek çok zordur. Onun için zorlandı zaten.
Söyleme abi, mesela hani Muhammed Emin Akbaşoğlu gibi ya arkadaşlar hani, hani bu konuya ben girmeyeyim.
Ama işte o yani tek başına canlı yayına katılmış, arkada muhalif birini be, o kanalda çıkarmadıkları için bek beklemiyor yani.
E ne olacak abi, öngöremedik desin. Türkiye'nin her yerinden partileri çağırdık, bu kadar kalabalık olacağını öngöremedik desin mesela.
Ben olsam ben olsam bize bir şey olmaz derdim. AK Partililere bir şey olmaz derdim.
Aşı yaptırdık deseydi mesela.
Onlar yaptırdı ama vatandaş için geçerli değil ki.
P C R testi vesaire.
Yani bakmak lazım. Yani ben mesela orada çok büyük bir Kars tabelası vardı böyle. Hı. Her harfi bir karta yazmışlardı. Hı. Çok endişe ettim inşallah, çünkü Kars'ta durum hani iyi. Bu kongreye gelenler inşallah e, oraya korona götürmez e, diye dua ettim doğrusunu istersen. Yani bu, bu, bu tür yerlerin en büyük tehlikesi o. seksen bir ilden toplanıyorsun. Orada kaptığın e, virüsü kendi illerine taşıyorsun. Yani bu, bu açıdan çok tehlikeli. Yoksa hani e, hasta hastadır zaten. Korona olmuş olan koronadır zaten. Ama tehlikesi başka şehirlerden gelenlere bulaştırıp o şehirlere göndermektir. Muhtemelen de bu tür durumlar yaşanmıştır. O, o açıdan üzücü. Şey de üzücü biliyor musun?
Yaşanmıştır, ee, yaşanma ihtimali vardır.
Yani vali çıkıyor diyor ki sosyal medyadan takip edeceğim. Orada maskesiz görüntü paylaşanlara ceza keseceğim. Hatırlıyor musun? Geçen hafta ben burada ne dedim? Sıkıysa dedim o görüntüleri izleyin. Şeyin görüntülerini. Ee, orada maskesizleri tespit edip ceza kesin. AK Parti kongresindeki maskesizleri ekranlardan, kameralardan tespit edin. Ceza kesin. Ben bunu
Yatay ya şimdi çekimler. Ondan dolayı tespit edemeyebilirler. Dik olsaydı,
ya yatay çok gösterir ama maskeyi şey yapamaz.
dik olsaydı mesela tam böyle şey yapardı, gösterirdi. Yatay olunca bir problem çıkabilir abi.
Ay maske işinde yatay dikey fark etmez.
Abi şu yatayla ilgili Cahit Özkan'ın cümlelerini bir hatırlayalım, öyle devam edelim.
Tamam.
Buyurun.
Hadi burası yatay diyelim. Orası da mı yatay Allah aşkına?
Orada yatay bir çekimi dikkate aldığınız zaman bir kilometre karelik alanda inanın yatay çekimde insanlar adeta üst üste binmiş gibi gözüküyor.
Cumhurbaşkanımız, Başkomutanımız.
Cahit Özkan ne anlar çekimden? Hayatında kamerayla çekim mi yapmış?
C H P Genel Başkan Yardımcısı Ali Öztunç eski bir haberci olarak teknik açıdan
yatay çekimmiş. Ne yatay çekimi? Düz çekimdi, düz. Üstelik kameraman arkadaşlar da beyaz ayarını yapmışlardı.
Cahit Özkan doktor olarak öncelikle bir göz doktoruna gitmesini öneriyorum.
Doktor olan İYİ Partili Aylin Cesursa bir sağlıkçı gözüyle değerlendirdi. AK Partili Cahit Özkan'ın AK Parti kongrelerine ve pandemi riskine farklı bir bakış açısı getirdiği yatay çekim teorisini.
Maskeli olduktan sonra inanın bir buçuk metrede bir Covid'in bulaşma ihtimali sıfırdır.
Otobüslerdeki görüntülerde maskesiz dans eden insanlar var. Bütün bunları görmüyor ve duymuyorsa iyi bir check-up'tan geçmesi gerektiğini düşünüyorum.
Bu halay mendili değil. Bu maske Covid'den korunmak için üretilmiş. Böyle takılması gerekiyor.
Ben orada yatay bir kamera çekiminin yanılttığını düşünüyorum.
Sayın Özkan, aklımızla mı oynuyorsun? Yatay değil, detaya bak, detaya. Yapılan aklımızla alay, alay.
Cahit Özkan'ın önerisiyle kongre salonunda toplanan binlerce kişi arasındaki sosyal mesafeye yatay değil dikey de bakan muhalefet nereden bakarsa baksın eleştirdi o görüntüleri.
Yukarıdan da baksan, soldan da, sağdan da, aşağıdan da baksan insanlar üst üste gelmişler ve çok ciddi riske girmişler.
İlçe ve il kongreleri Karadeniz'de Covid on dokuzun pandeminin artmasına sebep oldu.
Kongreyi yaptığımız bütün illerde dört gün beş gün süreyle oradaki bütün Covid vaka sayılarını tek tek çıkarttık ve oralarda hiçbir artış olmadı.
Sağlık Bakanlığı matematik bilen kimse yok mu? İlk on ili açıklıyorlar. Bu illerde on beş gün önce, yirmi gün önce kuluçka süresini tamamlayacak şekilde AK Parti kongrelerinin olduğunu görüyoruz.
Muhalefet İstanbul, İzmir ve Ankara'da AK Parti kongrelerinden önce yüz bin kişideki vaka sayısını hatırlattı Özkan'a.
Ankara'da otuz beşti, İstanbul'da altmıştı, İzmir'de de kırktı vaka sayıları.
İstanbul, Ankara, İzmir de kırmızı oldu.
Bir kez yayınlanan koronavirüs renk haritasında illerin renkleri değişmese de Sağlık Bakanlığı'nın açıkladığı resmi hesaplamaya göre yüz bin nüfusta yüz vaka sayısını aşarak çok yüksek riskte büyük şehirler. Muhalefet bir kez daha Sağlık Bakanı'na sordu bu tablonun hesabını.
Sayın Fahrettin Koca, bu görüntüleri görüyorsun da niye gıkın çıkmıyor? İstifa mı ettin yoksa bakanlıktan Sayın Koca?
Ali Öztunç, Ali Öztunç'un cümlelerine baktığımızda Deniz abi işte görüyorsun şey diyor, böyle beyaz ayırı diyor, hani teknik konuşuyor. Niye? Hani mevzuyu biliyor, gazeteci Ve hani muhabirlik yapmış, kameranın karşısına geçmiş.
Muhabirlik yapmış.
Ama Cahit Özkan hukuk, hukukçu kimliğiyle o açılara daha hakim. Şimdi başka bir açı, hani Mahmut Özgün şöyle bir yatay çektiğinde bir de böyle bakalım Deniz abi, hani kaç kişi olduk?
Ama ekranı, do- ekranı doldurduk ama.
Kaç kişiydik, kaç kişi olduk? Ama sürekli dolduruyoruz zaten hani böyle yanaklarımızla, <laughs> hacmimizle.
Hayır, uzaktan çekince, hayır hayır uzaktan çekince, uzaktan çekince biraz şey oluyor böyle. Uzakta görünüyorsun, ayrık görünüyorsun. Şimdi bayağı doldurduk yani. O da onu kastediyor.
Valla ben tam olarak nasıl kastettiğini e, anlayamadım. <laughs> Öyle söyleyeyim.
Ya kastettiği şey şu.
Ama baktığımızda şöyle yatay, yatay da çekilse, bak şimdi o zaman bağlayalım artık bu mevzuyu. Yatay da çeksen, dik de çeksen, zoom da girsen, uz- uzaklaşsan da orası kalabalıktı.
Dikeyde. Alttan da çeksen, üstten de çeksen.
Bunu söylemek bu kadar zor mu ya?
Zor. Zor çünkü kendisiyle çelişen bir durum var. Yani çifte standart var ya, çifte standart.
Evet.
Hani eşitlik, eşitlik ortadan kalktığında çifte standart ortaya çıkıyor. E, o çifte standardı nasıl örteceksin? Yani şimdi İlker, şurada dönerciye git. İki tane masa var önünde, iki tane de dışarıda koyuyor. Dört tane masa var. O dört masada virüs bulaşır diye sen o dönerciyi kapatıyorsun. Yani zar zor kıyameti kopardılar da yediye kadar müsaade aldılar. Yani sanki altı elli dokuzda virüs bulaşmıyor, yedi sıfır birde bulaşıyor. Bir de yedide kapatıyorlar. Yani bu, bunu, bunu anlamak da, sen bunu yapacaksın. Ondan sonra lebalep. Lebalep ne demek biliyor musun? Leb dudak demek. Yani dudak dudağa, yani ağzına kadar yani. Ağzına kadar dolu demek.
<laughs> Dudak dudağa, tamam ağzına kadar doldu da hani lepten sonra hani o, o tabirle başka başka böyle daha da böyle sıkı fıkı bir...
Ha, dolayısıyla sen, sen dört masalık döner dükkanını kapatıp on bin kişiyi bir salona tıkarsan bir şeyi izah edemezsin.
Ha.
O da o yazık. O politikacı da bu durumu izah edemeyeceği için kendi kendine icatlar yapıyor. Sanırsın Newton. Düşey çekim var biliyorsun. Yer çekimi. Ee, hani ağaçtan elma düşüyor da buluyor ya.
Evet.
Ee, sanırsın Newton yani yer çekimini buldu. Yatay çekimi buldu falan böyle. Bu, bu durumlara düşmemek lazım. Yazık, ben üzüldüm. Gerçekten üzüldüm. Yani izah edemedi, izah edemeyeceği bir şeyi savunmak zorunda kalmak böyle bir şey. Bir yanlışı savunmak böyle bir şey. Ya çık, politikacısın, daha çok sever insanlar. Evet, biz güçlü görünmek için virüsü yaymayı göze aldık de. Ne, ne gocunacaksın ki? Bunu yapan sensin zaten. Övünen sensin. Yani lebalep dolu diye övünen sensin. Çık o zaman göğsünü gere gere. Evet kardeşim, virüsün yayılmasını göze alarak böyle yaptım de.
Değil mi?
Brezilya gibi.
Si- tabii siyasetçi dediğim böyle şey olur, dobra olur. Ki Sayın Cumhurbaşkanı dobralığıyla neydi? Bir, hangi semttendi? Kasımpaşalılığıyla e, övünen bir isim. Çıksın Kasımpaşalı bir şekilde desin ki evet kardeşim ben biliyordum bu virüsün burada yayılma ihtimalinin yüksek olduğunu. Bunu bile bile yaptım desin. Bunu diyemediğin zaman işte yatay çekim, dikey çekim bilmem ne diye kıvranıp duruyorsun. O adamcağız da ekranın önünde kıvrandı durdu.
Hayır biz de kıvranıyoruz şimdi yatay çekim teorisi diye bir şeyi ispatlamaya çalışıyoruz yani.
Ya kanıtlayamazsın İlker, boşuna uğraşıyorsun. Ben fiz...
Belli mi olur abi yani hani Marmara Denizi'ne maya çalıp yoğurt yapmaya çalışıyorsak hani neleri başarabiliriz biz?
Ben... Ya orada Nasrettin Hoca biliyorsun göle maya çalarken yakalandı. Ne yapıyorsun?
Ya tutarsa.
İşte ya tutarsa, ya tutarsa
E bu teorem de öyle. Teori de öyle. Ya tutarsa.
ya bunun tutmayacağını kendisi de biliyor.
Belli olmaz abi, belki de hani birilerinin de ikna olduğu da olmuş olabilir.
Yok yok, vallahi yok. Yazık, yazık yani onu onu savunmak zorunda kalmak ya, üzücü bir durum yani.